Vasiyetini gerçekleştirdiler. Bu da çok sinir olduğum bir haberdi. Bu hafta bir kardeşim bana mesaj atmış. Türk sanat müziğinin usta ismi falanca cenazesi Zincirlikuyu mezarlığında toprağa verildi. Yıllarca sanat müziği söylemiş bir kadın ölmüş. Bunun cenazesi sanatçıların kabirlerinin bulunduğu bir yere götürülmüş. Zincirlikuyu. Meşhur bir yermiş burası. Sanatçının kabri başında dua edenler arasında sanat müziğinin divası falanca da vardı. Başka bir sanatçı da gitmiş kabrin başına dua etmeye ona. Arkadaşımı yalnız bırakmayayım diye. Bu güzel bir şey mi? Güzel bir şey. Kabrin başına gidilir ve Kur'an okunur. Mezarı başında şarkı söyledi. Burada iş sapıttı. Güzel bir şey mi? Güzel bir şey. Dua ederken şarkıya nereden geçtin? Bakalım nereden geçtin? Kardeşler, çok söylediğim bir söz vardır. Bugün insanların sapmasının en büyük nedeni kontrolsüz sevgidir. Kontrolsüz sevgi. Seveceğimiz limiti bilmediğimiz için, limiti ayarlayamadığımız için sapıyoruz. Bakın bu sapan insanlara, aşırı seviyor ya da çok az seviyor. Kontrolü kaybetmiş. Kaybettiğin zaman gidiyorsun mezarın başında şarkı söylüyorsun. Mezarın başında şarkı söylenir mi? İslamiyet'in içinde böyle bir hüküm var mı? Devam ediyorum. Vasiyeti üzerine, bu sanatçının vasiyeti üzerine sanatçının kızı falanca falanca ehli aşkın neşvegahı kuşe-i meyhanedir şarkısını mezarı başında telefonundan dinletti. Bana bir akıllı telefon verin kardeşim. Şarkı çalmasın aman. Verin. Ver kardeşim. Bakın şimdi. Şimdi sanatçının vasiyeti varmış. Kızım ben yarın öbür gün öleceğim. Durumum iyi gitmiyor. Öldükten sonra benim tabutumun başına gelin, kabrimin başına gelin. Benim kabrimin başında o akıllı telefonunu tut. Benim çok sevdiğim bir şarkı var. Neymiş o şarkı? Dur bakayım. Osmanlıca. Ehli aşkın neşvegahı. Aşk ehlinin şevk yaptığı, aşk yaptığı, neşve ettiği yer. Kardeşim ya İngilizce anlatıyorum, Arapça anlatıyorum, Osmanlıca anlatıyorum. Daha ne yapayım size ya? Daha ne yapayım ya? Ehli aşkın neşvegahı kuşe-i meyhanedir. Meyhane köşeleridir. Kabre girmiş hala meyhane şarkısı istiyor ya. Allah'tan kork ya. Hadi bari böyle bir aşk meşk olayı anlat. Bir ahiretten bahseden bir şarkı olsa bir nebze kurtarır. Meyhaneden bahseden şarkı çaldırıyorsun. Allah'tan kork ya. Böyle vasiyet olur mu hocam? Anamız babamız bize böyle bir vasiyet verse geçerli midir? İslam'a uymayan vasiyetler geçersizdir. Mesela babam vefat etti, trilyonluk bir adam. Dedi ki paramın yarısını falanca yerdeki içki bayine hibe ettim. Bana çok içki vermişti.
Ücretsiz bana çok içki vermişti, çok muhabbetimiz oldu. Masa başında. Hibe ettim dese, oğlum bak yanımdasın. Vasiyetimdir, ona götüreceksin, paranın yarısını vereceksin dese. Geçerli mi? Geçersiz. Fıkıh bilmen lazım. Miras hukuku var. Vasiyet Müslüman evlada geçerlidir. Müslüman olmayan evlada vasiyet geçersizdir. Mirastan pay alamaz. İki, fasık fıska verecekse, baba fıska emretmişse, Allah'a isyan noktasında kula itaat caiz değil. Hadis-i şerif var. Dolayısıyla bu vasiyet geçerli mi? Bu ablaya verdiği vasiyet geçersiz. Bunu yapmayacaktı. Ama bu sanatçının kızı İslam'ı bilmediği için gitmiş anasının kabrinin başında şarkıyı okuyor. Telefonu tutmuş. Yanındaki öbür sanatçı da böyle yapıyor. Meyhane-i neşvegahı köşesi. Allah'tan korkun ya. Ayıp ya. Bakın İslamiyet'te ölüye bile hürmet vardır. Ölüye bile davranış edepleri vardır. Mesela bir gassal düşünün. Gassal ne demek? Ölüyü yıkayan adam demektir. Gassal nasıl bir suyla yıkamak zorunda ölüyü? Ilık suyla. Ne sıcak ne soğuk. Çünkü Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki kişi öldükten sonra kemiği kırılsa acısını hisseder. Vefat edenlerinizi ılık suyla yıkayınız. Hadis-i şerif. Neden böyle? Çünkü hala acıyı hissediyor. Etrafındaki insanlar kendisine bağırsa, dövünse, ona vursa o ölü acıyı hisseder. Şimdi bu şarkıyla bu ölü ne hissediyor? Azap hissediyor, azap, sıkıntı hissediyor. Bu şarkı ona zarar veriyor. Siz niye kabirdeki annenize zarar veriyorsunuz? Abla, niçin bunu yapıyorsunuz? Allah rızası için roman okuyacağınıza, dizi seyredeceğinize şu sohbetleri biraz seyredin. Biraz İslam alimlerinin kitaplarını okuyun. Kur'an ve hadis ilmini biraz okuyun ki bu ayetlerden, hadislerden haberiniz olsun. Böyle saçma sapan şeyler yapmayın. Yeni yeni adetler getirmeyin. Bakın bu iş ne kadar tehlikeli biliyor musunuz? Bunlar sanatçı, bunlar televizyon önüne çıkan insanlar. Yarın öbür gün diğer sanatçılar da vasiyet verir. Bir çığır açmış olursun. Çığır. Çığır açtığın zaman ne oluyor? Her kim kötü bir işte, bir günahta çığır açarsa ona peşinden gidenlerin tamamının günahı da yazılır. Hadis-i şeriftir. Çığır açanlar hadisidir bu. Örnek, başka bir hadisten örnek vereyim. Kıyamete kadar cinayet işleyenlerin tamamının cinayetinin bir misli kime gider? Adem'in hayırsız evladına gider. Kabil'e gider. Şimdi bu sapık minibüs şoförü kimi öldürdü? O kız kardeşimizi öldürdü. Bunun günahının bir misli kime gitti? Kabil'e gitti, Kabil'e. Çünkü ilk cinayeti kim işledi? Kabil işledi. Çığır açtı. Bu sanatçılar çığır açıyor. Kabrin başında şarkı çalma çığırı. Yarın öbür gün Michael Jackson çalacaklar. Rock çalacaklar. Pop çalacaklar. Allah'tan korkun kardeşim. Allah'ın dininin ortaya konduğu hiçbir yerde alay mahiyetinde hiçbir şey yapmayın.
Ne demek istiyorsun hocam? Bir adam Kur'an okusa ama Kur'an'ı müzik eşliğinde okusa. Mesela ben bu Kur'an'ı açtım okuyorum. Kardeşim de buradan bir tane pop şarkısı açtı. Bismillah. اَلَّذ۪ينَ تَتَوَفَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ. Buradan da şarkı çalıyor. Ben de başladım buradaki okuduğum Kur'an ayetlerini şarkı ritmine uydurmaya. Benim hükmüm nedir? Ef'ali küfürdür. Ef'ali küfür. Akide ilmindendir bu. Akaiddendir. Kafir eden fiillerden bir tanesini işledim. Kur'an'ı müzikle, çalgı aletiyle okumak demek küfürdür. Kafir olursun. Bunlar ne yapıyor? Dua okunan yerde imam orada Kur'an okuyor. Bunlar ne yapıyor? Dur bir de müzik de çalsın. Vasiyeti vardı diyor. Bakayım. Devam ediyor mu? Evet. Mezarı başında telefonundan Kuşe-i Meyhane'de şarkısını dinletti. Bu sırada diğer sanatçı da şarkıya eşlik etmesini rica eden kızı kırmayan sanatçı parçayı söylerken gözyaşlarını tutamadı. Mezarlıkta duygusal anlar yaşandı. Bizim haberciler de böyle sapıkça haber olur mu ya? Ya öyle bir ifade veriyor ki yani günahı meşru göstermek için o kadar hoş bir feyizli bir ortam oluştu ki çok mırıldandı, gözyaşlarını tutamadı. Çok duygusal bir ortam oluştu. Çok feyizliydi. Ne yaptınız? Annemizi kabre gördük. Bir feyiz aldık, bir feyiz aldık. Herkes ağladı. Bunların tamamı şeytan dürtmesidir. Şeytan dürtmüş. Sohbetlerin başında bir ayet okuyoruz. Allah'ım şeytanların dürtmelerinden sana sığınırım. Onların yanında hazır bulunmalarından da sana sığınırım. Bak dürttüğü zaman ne oluyor? Ağlıyorsun. Kabrin başında şarkı söylüyorsun ve ağlıyorsun. Şeytan dürtüyor. Allahü Teala bizim bu milletimize hidayet nasip etsin. Amin. Ceddimiz Osmanlı'yı canlandırmayı, geri getirmeyi bu dervişlere nasip etsin. Allahü Teala eskisi gibi dünyaya hükmetmeyi, dünyaya İslam'ın işaretlerini, nişanlarını getirmeyi, götürmeyi bize nasip etsin. Amin.